Maalesef aileyle ilgili işte bir taraftan aileyi ortadan kaldıran, yeri gelmişken de televizyonlarda bunu bir kere daha net söylesinler. Aileyi ortadan kaldıracak yıkım programlarının maalesef televizyonlarda da gösterildiğini görüyoruz. Maalesef hainane bir şekilde, açık söylüyorum, aileyi tahrip edecek şekilde bu programlar, evlilik programları televizyonlardan gösteriliyor. RTÜK bir sürü cezalar veriyor. O kadar çok para kazanıyorlar ki o cezalara rağmen yine aynı melaneti işlemeye devam ediyorlar.